Hollanda Dış Ticaret ve Kalkınma İşbirliği Bakanı Reinette Klever, Türkiye'ye gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında İstanbul'da Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Türk-Hollandalı şirket temsilcileriyle bir araya geldi. Klever, iki ülke arasındaki güçlü ticari bağları vurgulayarak inşaat, lojistik ve imalat sektörlerinde önemli işbirliği fırsatlarının bulunduğunu ifade etti. Klever, Hollanda'nın Türkiye'deki en büyük doğrudan yabancı yatırımcı olduğunu belirterek, Türkiye'de 3000 Hollandalı şirket var.
Sectors from where they are coming from, where they work in, is very diverse. It's
Hollanda'da ise 1500 Türk şirketi faaliyet gösteriyor. Bu güçlü ticari ilişkileri daha da geliştirmek istiyoruz dedi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat ile görüşmelerinde ticaretin farklı alanlarındaki zorlukları ve fırsatları ele aldıklarını söyleyen Klever, özellikle Türkiye'nin imalat sanayisinin dijitalleşme hedeflerine dikkat çekerek, Hollandalı şirketler bu konuda oldukça yetkin. Bu, iki ülke arasındaki işbirliğini artırmak için önemli bir fırsat sunuyor ifadelerini kullandı. Klever, Türkiye ve Hollanda arasındaki ticaret hacminin son 5 yılda büyük bir ivme kazandığını belirtti. Hollanda'dan Türkiye'ye yapılan ihracatın iki katına çıktığını, Türkiye'den Hollanda'ya yapılan ithalatın ise %50 oranında arttığını vurguladı. Klever, bu artışı sürdürebilmek adına yıllık ticaret görüşmelerine devam edeceklerini ve Bakan Bolat'ı gelecek yıl Hollanda'ya davet ettiklerini belirtti. Türk ve Hollandalı şirket yetkilileriyle yapılan toplantılarda lojistik, enerji, imalat, danışmanlık ve bankacılık sektörlerinden temsilcilerin katılım sağladığını belirten Klever, toplantının oldukça verimli geçtiğini söyledi. İki ülke arasındaki ticari işbirliğinin çeşitlilik gösterdiğini ifade eden bakan, Asya ve Avrupa arasında stratejik bir konuma sahip olan Türkiye, Avrupa üretiminin Asya'dan Türkiye'ye kayması için önemli bir fırsat sunuyor dedi. İnşaat ve imalat sanayisinde işbirliği potansiyelinin altını çizen Klever, Türkiye'nin inşaat sektöründeki tecrübesinin Hollanda ile ortak projeler geliştirmek için fırsatlar sunduğunu söyledi. Ayrıca, Bakan Bolat ile Suriye'nin yeniden inşası konusunu da kısaca görüştüklerini belirterek, henüz başlangıç aşamasındayız ancak Suriye'ye yardım konusunda birlikte çalışabileceğimiz alanlar mevcut dedi. Bakan Klever, iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin korunması ve yeni işbirlikleri geliştirilmesi adına diyaloğun sürdürülmesinin önemine vurgu yaparak, Türkiye ile Hollanda arasındaki bağların daha da güçleneceği mesajını verdi.